Selamünaleyküm gençler. Nasılsınız? Sizce kaç milyon? Arkadaşlar şuraya bakmasaydınız ya. Şuraya bakmasaydınız. Evet arkadaşlar. Sizin için milyon kastım, milyon. Daha demin bir tane yarış kazandım, orada 360 bin aldım. Arkadaşlar şu anda 4,5 milyonum var ve 4, abi araba gitti. Arabanın bagaj kalmadı bu arada. Arkadaşlar bunun motor arkada bu arada. Motor arkadaki arabalardan. Aa, önünden geçtik. Sesini kısmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı yeni aracımıza. A sınıfı araçlarımız var artık. Biliyorsunuz ki eskiden genelde B, C sınıfları araçlarımız vardı. Artık A sınıfı araçlarımız çok. İşte bir A sınıfı da. Bu ne ki lan? Arkadaşlar bu ne? Günlük yolda kullan... Subaru! Subaru! Yok lan, Subaru diyor sanki lan. Neydi? Dur. Ha, bunlar tam yok edilince ne kadar verdi gözüküyormuş. Bu 110 bin vermiş lazım. Doğru anladıysam tabii. Arkadaşlar şu asitte ilmik ilmiye yapabiliyoruz. Biliyorsunuz ki. İlmik ilmiye. İliğine kadar böyle. Hızlı abicim. Evet arkadaşlar. 30 bin, 50 bin, 60 bin, 70 bin, 80 bin, 90 bin, 100 bin, 100 bin oldu. 110 bin yazıyordu. Arkadaşlar galiba doğru ve doğru 110 bin verebiliyormuş maksimum. Arkadaşlar bu arada ben artık bütün araçlarımı burada yiyeceğim. <laughs> Yiyeceğim demem de biraz garip oldu. Ha burada arkadaşlar yarış olursa size hemen göstereceğim bu arada yarışı. Çok iyi araçlar var. Çok iyi araçlar var. Evet. Ne? Arkadaşlar sadece çarparak 76 bin aldım. Ve abi arabanın da eser kalmadı. Ama sağlam kısımlar var işte bakın. Az bekleyin, sağlam olmayan kısımlar birazdan gidecek.
Bakın bu kadarlık kısmı 40.000 arkadaşlar. Bu kadarlık parçalanmamış kısmı 40.000 ediyor. Bonus veriyorum şimdi. Hemen çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 30.000 parçalama alınca, yani 30.000 parts böyle bir yer açılıyor. Pres diyelim. Pres makinesinin üstünde. Ha burada bak bir yer arkadaşımız diyelim. Presin kaldırır yukarı. Ben presle gidiyorum. Şu an daha yavaş ama daha cool bir araç. Vah! Lan kaç kaç kaç. Sömürüyordu bu. Aa, drift drift. Lan! 144.000 verdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Hızlanıp drift atacağız. Drift aracı lazım benim bildiğim. 0.68 saniye. Oha, ne biçim driftler yapıyorsunuz lan? Adamlar ne biçim drift yapıyor? Bakın arkadaşlar, şu son hız gireceğim. Daha sonrasında drift atacağım. Aa! Ya şu andaki yaptığım en kısa driftti. Arkadaşlar bu nedir ya? 2 saniyelik driftler yapıyorlar. Ben anca 1 saniye yapıyorum. Bakın arkadaşlar, 1 saniye şu. Oğlum 1 saniye bu. Bunun 2 katı sürede yine drift atıyor adamlar. Oha! 1.32 yaptım. Oğlum yapılıyormuş. Durun ben. Hayır. Hayır. <laughs> Araba yandı lan. Arabayı yaktık. Arabayı.
Ya kaçıncı oldum lan? 7. mi? Bu ne ya? Evet, bunun içine hiç bakmadık. Hadi bakalım iç kamerayla şöyle. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. 95 bin aldık böyle. Arkadaşlar yakında bu zırhlı mı zırhlı SUV'mizi alacağız. 208 basabiliyor ama arkadaşlar şu zırha bakın. Şu asalete bakın. Ben bununla tanka girmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu şu anda aşağı yukarı 250 falan basıyor bu göre. Bakın şöyle göstereyim bunun hasarı. Alın bu. Ama bu küçük arabalarda işe yarıyor. Küçük arabalar küçük arabaya güzel hasar verir. Wow! Bilirim ben bu araçları. Bakın. Nasıl dayandı gördünüz mü? Oğlum. Lan! Abi ön gitti. Ya bak ben açmayacağım ağzımı ya. Vallahi açmayacağım. Ağzımı bir açıyorum, adamlar kapatıyor bildiğin. Lan gel lan. Sen gel lan. Gel lan kolaysa. <laughs> Gel lan kolaysa. Ana! Lan ne diyor öyle gidiyorsun lan? Salak. Geliyorum lan. Geliyorum. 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 Beni de yaksana abi. Yanmak istiyorum. Yanmak. Yak beni. Yak beni. <laughs> Lan herkes neden bana giriyor? Galiba büyük bir aracım olduğundan. Arkadaşlar bu oyunda büyük aracınız varsa herkes size girer bu arada. Kolonizasyonu kapadı. Güç hızlan, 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 hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Hızlan, hızlan. Arkadaşlar bakın sadece çizik aldım. Adamın hale bakın. Anladınız mı? Bu zırhlar arkadaşlar bunu yapabiliyor. Ama arkadaşlar böyle altımızlara da dayanamaz. Bakın sonra bakın. Şu altımızlara bakın. Bunların hızlanması gerekiyor dalmaları için. <laughs> Salak salak salak. Senin roketini kırarım. Oh no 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 no. Hızlanma büyük olanlar böyle sokuyor bildiğin. Lan sen mi soktun lan bana? Arkadaşlar 1-0 1-0 oldu onunla. Ama işimiz daha bitmedi onunla. Nerede lan o? Herkesin ortasında vs atıyoruz onunla. Lan neredesin? Oğlum burada Titan savaşı oluyor bildiğin. Arkadaşlar bu arada yorumları yazın. Bakın. Sizce ya da yok ya. Bugün atar mıyım lan? Adam kolonizasyonu açmamış. Adam PvP açmış, bana girmeye çalışıyor ya. Aa bak. Sen gel lan. Gel lan kolaysa. Paş. Gel lan. Gel lan, kaşındın sen. Sen kaşındın. Sen kaşındın bildiğin. Ben seni şöyle arka taraflarını vura vura girerim lan böyle. Adam ol. Adam ol lan. Lan adam ol. Adam. Pat. Adamı çiviledik lan duvara. Adam hala <laughs> PvP'sini açmamış, girmeye çalışıyor lan. <laughs> Oğlum adam artık pes etti lan. Yıldı benden. Adam nasıl PvP'sini açmayı hiç bilmiyor ya. Çok tatlı. Evet. Oha! Lan! Neyse 2-2 oldu. Oğlum 2-2 oldu adamla ya. Adam çarpması gerçi beni yenecek de her yere çarpıyor. Benim zırhımı <laughs> yenemezsin. Beni yenemezsin kardeşim. Oha yuh. Lan adamı ezdim, bana da ateş ediyor ya. Oha hayır hayır hayır. Kurtul kurtul. Kurtulmaya çalışıyorum. Kurtulacağım. Kurtulacağım. <laughs> Zırhım sayesinde kurtuldum. Kurtuldum. <laughs> 3-2 3-2. 3-2. 3-2 yeniyorum. 3-2. Melek tankı bildi.
Oğlum ben sana gireceğim lan. Bana neydi? Neden ateş ediyorsun lan? Yan. Yan lan. <laughs> Arkadaşlar çok eğleniyorum. Neyse arkadaşlar bir kere daha vurdum. Ve iyi günler ve bay bay. Şunu da parçalayak lan. Lan. Hay. <laughs> Öldük lan gene. Ne? Ha, biliyorum bunu, dur dur. Hemen olur olan bir tane gideceğim bak bu sefer. Olur olanlar da galiba daha fazla momentum alıyoruz değil mi? Momentum alıyoruz. Bak bazı insanlar 1000 kilometreye falan ulaşıyor bu arada. Bakın ben 531 oldum anca. Bunu devam ettireceğiz ve daha fazla yapmaya çalışacağız. Mesela bakın. Bakın şöyle 50 ile girdim. Hatta 60 ile girdim. Bakalım şimdi ne olacak. 533 oldu. Neredeyse 534 işte. Böyle hızlanıp gireceğiz. Ben bir hızlanayım şöyle. Bakın şu bölgeden falan hızlanacağım. Bakın şurada bir tur atıp hızlanırım ben. Ama oğlum adamlar sürekli ya. Hızlanamıyorum. Hızlan hızlan hızlan. Hızlandık. Tamam. Şuradan gir. Çarpmasaydık iyiydi. Hadi buradan güzel bir hız. Lan geçemedim bile. Ha, ne yaptım lan dur. Neyse onu şunu parçalayayım öyle yapayım. Ya da dur lan ben zaten daha sonraki araçla giderim. Arkadaşlar şimdi bu yavaş ya.